Sivas'a üniversite eğitimi için gelen Haitili Djeby Cajuste, yeni yılın ilk dakikasında baba olmanın mutluluğunu yaşadı.
Evet, ben e, Djeby Cajuste, ben Haitiliyim.
İsim soyisim.
E,
iki bin yirmi bir yılında Sivas'a yerleşen Djeby Cajuste, burada tanıştığı Şevval Çisil ile evlenerek hayatlarını birleştirdi.
Türkiye'de iki bin yirmi birde geldim e, üniversite için.
Hı hı.
Ve de bu güzel kızla tanıştım, evlendik ve de buraya kadar.
Çiftin bebekleri Alvin, iki bin yirmi beş yılının ilk dakikasında Sivas Numune Hastanesi'nde dünyaya geldi.
Tel,
üç kilo yedi yüz gram olarak doğan Alvin, çiftin heyecanını ve mutluluğunu iki katına çıkardı.
Yeni yılın ilk bebeği sizin bebeğiniz.
evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz?
Yani o kadar sevindim ki hiçbir şey söylemiyorum. Tel, sadece tellebiliyorum sadece. Bilmiyorum, aklımda daha çok fazla bir şey gelmiyor.
Eğitim için geldiğiniz Sivas'ta e, böyle bir hikayeniz var.
Evet, evet.
İlginç bir hikaye aslında.
Çok ilginç, evet. Çok ilginç hem de çok enteresan.
E, bebek kız mı erkek mi?
Erkek, erkek.
İsmini ne koydunuz?
Alvin, Alvin Cajuste.